Merhaba iyi ve güzel insanlar. Emekli olduğum için zaman zaman boş vakitlerimde kadın programlarını izliyorum. Hani öyle müptelası değilim ama izliyorum yani zaman zaman izliyorum. Maalesef. <laughs> Onun hani neden maalesef dediğimi sonra onu ayrı bir videoda dile getiririm. Bugün şöyle yani özellikle söylemek istediğim şu. Bu göz önündeki sunucular aslında Türkçeyi daha doğru, daha özenerek kullanmalılar diye düşünüyorum. Müge Anlı aynı cümle içinde eş anlamlı sözcükleri sık kullanıyor. Örneğin ben şahsen, ben şahsen çok kullanıyor. Bir de örneğin mesela. Yani aynı cümle içinde ya örneğin ya mesela birisinden birinin tercih edilmesi lazım. Ben şahsen dediğinde de öyle birinin tercih edilmesi gerekir. Didem Arslan'ın dilinde bir ara Cihan ismi dolanıyordu ama o Cihan demiyordu, Cihan diyor. Cihan, Cihan, Cihan. Esra Erol'un stüdyo sözcüğünü çok çalışması <laughs> gerekiyor. Bunlar yani olmaması gerekir diye düşünüyorum.